Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, birkaç ayet-i kerime paylaşmak istiyorum. Çünkü çok önemli, çok güzel günler ve geceleri yaşıyoruz elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Belki bu gece, belki yarın, belki de her zaman bildiğimiz yirmi yedinci gecesi, Kadir Gecesi'ni elhamdülillah idrak edeceğiz. Böyle kıymetli bir gecelerdeyiz. Onun için birkaç ayet-i kerime paylaşmak istiyorum. Çünkü bu geceleri mümkünse gafil geçirmememiz lazım. Kur'an-ı Kerim malum bizim en kıymetli nimet olarak Rabbimizin sunduğu en kıymetli şey Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Kur'an-ı Kerim hakkında Allahu Teala Kamer Suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Kamer Suresinin dört ayrı yerinde Kur'an-ı Kerim hakkında bir ayet-i kerime var ki o ayet-i kerimeyi yerinde inşallah şimdi Kur'an-ı Kerim'de göreceğiz. Hem görerek o ayet-i kerimelere bakacağız. Manasından da haberdar olacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim'in ne kadar yüce bir kitap olduğunu, kolay olduğunu, bize öğüt, nasihat için Rabbimizin bize ikram ettiği büyük bir nimet olduğunu idrak edeceğiz inşallah. Şimdi alalım buraya kamerayı. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Kamer Suresi. Şu anda gördüğünüz bu Kamer Suresi. Kamer Suresinin dört ayrı yerinde aynı ayet-i kerime nazil olmuş ki bakalım birlikte bu ayet-i kerimeyi okuyalım. Estaizu billah. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müttekir. Bakın bu on yedinci ayet-i kerime. on yedi. Ayet-i kerime biter. Numarası ondan sonra gelir. on yedinci ayet-i kerimeymiş. Şimdi bakın devam ediyoruz. Devam ediyoruz. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi birinci ayet. Bu da yirmi ikinci ayet-i kerime. Bakın yirmi ikinci ayet-i kerime okuyalım. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müttekir. Bu da yirmi ikinci ayet-i kerime. Aynı, aynı. Şimdi bir iki yerde daha var. Ee, bu aynı surede dört yerde göreceğiz. Onları da gösterelim. Evet bakın burada otuz ikinci ayet-i kerimemiz. otuz iki. otuz ikinci ayet-i kerime görüyorsunuz. Aynı ayet. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müttekir. otuz iki. Bir ayet daha var. kırkıncı ayet-i kerime. Onu da görelim.
Evet, bir de kırkıncı ayet-i kerime görüyorsunuz. Bu da kırk, otuz dokuz, kırk. Aynı. Estaizu billah. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müttekir. Bu da aynı. Şimdi dört defa aynı ayet-i kerime acaba niçin tekerrür etmiş? Manasına bakarsak daha iyi anlarız. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve lekad. Bakın bu lam bir de kat. Her ikisi tahkik manası veriyor. Ya tahkik ne demek? Elbette muhakkak ki, yani Allahu Teala şu bundan sonra gelecek olan haberin önemine binaen bizi uyandırıyor ki elbette muhakkak yessernel Kur'ane, Kur'an'ı biz kolaylaştırdık buyuruyor Allahu Teala. Allah Allah. Bu Kur'an-ı Kerim demek ki kolaylaştırılmış. Kolaydır Kur'an-ı Kerim. Peki niçin kolaylaştırılmış? Lizzikri. Ne için? Düşünülsün diyeymiş. Allah Allah. Yani düşünüp tefekkür etmek içinmiş. Devam ediyor. Fehel min müttekir. Fehel min müttekir. Düşünecek yok mu diyor Rabbimiz. Düşünen yok mu diyor. Bu Kur'an-ı Kerim'i düşünüp ibret alan yok mu? Ders çıkartan yok mu bu ayetlerden? Benim kitabımdan öğüt alan yok mu diyor. Biz Kur'an-ı Kerim'den nasıl ders çıkaracağız? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz bizden önce yaşamış olan ümmetlerin, peygamberlerin ahvalini bize bildiriyor. Biz onlardan ne yapacağız? Ders çıkartmamız lazım. Allah'ımız Celle Celaluhu en büyük rahmetidir bize indirdiği bu güzel ayetler. Yok mu diyor Mevla düşünecek olan? Ders çıkaran yok mu diyor. Rabbimiz en güzel şekilde şu ayet-i kerimeleri öncelikle okuyabilmeyi. Bakın okumamız şart. Okumayı bilmiyorsak muhakkak bir yolunu bulup öğrenmemiz lazım. Hele hele şu mübarek ay ki Allah'ımızın Celle Celaluhu'nun rahmetinin coştuğu ay, şeytanlar da hazır bağlıyken, bakın bu ay kıymetini, kadrini, kıymetini neden almış? Onunla alak bu konuyla da alakalı birkaç ayet-i kerime yine paylaşalım. Yine böyle Kur'an-ı Kerim'den görerek böyle görürsek bizim için daha etkili olur. Bu ayetlerde bir nur var. Bu Allah'ımızın kelamı. Bunu önemseyelim. Lütfen ve keremen bu güzel günleri değerlendirelim. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim'in bu Ramazan-ı Şerif ayında indirildiğiyle alakalı bir ayet-i kerimeyi hep birlikte görerek takip edelim inşallah. Ona da bakalım. Evet, dedik ki Ramazan-ı Şerif ayındayız. Bu Ramazan-ı Şerif niçin bu kadar kıymetli olmuş? Onunla alakalı ayet-i kerime okuyacaktık. Bakın bu yüz seksen dördüncü ayet-i kerime şu ayet. Bu okuyacağımız ayet-i kerime yüz seksen beşinci ayet-i kerime. Daha üst tarafta bu Ramazan-ı Şerif'teki orucun farziyetiyle alakalı olan ayet var. yüz seksen üçüncü ayet-i kerime buraya kadar geliyor. Orada biliyorsunuz hoca efendilerden sık sık dinlediğiniz ayet-i kerime, hele hele bu ayda ey iman edenler kütibe aleykumus sıyam, sizin üzerinize oruç yazıldı, yani farz kılındı. Kema kütibe alellezine min kablikum, sizden öncekilere yazıldığı gibi, leallekum tettekûn, ta ki takva olursunuz. Bahsetmiştik bu konudan. Takva, yani bizi takva yapacak, Rabbimize karşı derin saygı bizde oluşturacak olan oruç ibadetini elhamdülillah idrak ediyoruz. Şimdi bu ayet-i kerimeye bakalım. Burada ne yazıyor? İlk önce bakalım nasıl okuyacağız. Şehru Ramazan. Ramazan ayı diyor. Bakın Allah'ımız. Şeh, şehir ay demek. Şehru Ramazan, Ramazan ayı, ellezî, öyle bir aydır ki bu Ramazan ayı, ünzile indirildi. Fihi, o ayda ne indirildi? El Kur'an. Bakın Kur'an'ı, Kur'an-ı Azimüşşan bu Ramazan ayında indirilmiş. Kadir Gecesi'nde indirilmiş. Kadir Gecesi niçin hayırlı olmuş? Bin aydan daha hayırlı. Çünkü o mübarek gecede Kur'an-ı Kerim inzal buyurulmuş. Ve hüden buyuruyor. Bakın hidayettir. Hüden linnâs. Linnâs. Bakın hüden linnâs. İnsanlar için hidayet kaynağıdır bu Kur'an-ı Kerim. Şimdi bunun üzerinde biraz duralım, bu konu üzerinde. Bakın Ramazan-ı Şerif ayı demek ki kendisinde, kendisinde Kur'an-ı Kerim indirildiği için çok faziletli olmuş. Allah'ımızın seçtiği on bir aya sultan olarak tayin ettiği bu Ramazan-ı Şerif'in içindeyiz elhamdülillah. Bu günlerin, gecelerin kıymetini iyi bilelim. Yani belki bu gece Kadir Gecesi'dir. Belki yarın, bilemiyoruz. Belki öbürsü gün son on gecede arayın buyuruyor Efendimiz. Tek gecelerde, çift gecede de olabilir.
Bundan önce de geçmiş olabilir. Her geceyi kadir bilmek gerekiyor normalde. Ama kuvvetli rivayetler ve üzerine özellikle durulan yirmi yedinci gecesi. Fakat bu demek değildir ki kesin o gecedir. Bu gece de olabilir. E ne yapalım? E ne yapalım? Allahu Teala'ya yakınlığı hissederek yalvaralım, yakaralım. Ona kullukta mesafe almak için, ona yakınlıkta biraz daha kemalat kazanmak için Rabbimize yalvaralım. Şimdi bakın bu ayeti kerimelerin devamında sayfanın sonunda sizinle bir ayet-i kerime daha paylaşıp inşallah bitireceğim.